Tutan ben seni, kara tutan ben seni, hapishane babam dedemdi.
Bugün burada belki Pendik Belediyesi'nin yapmış olduğu birçok yatırımı konuşabiliriz. Birçok yardımı konuşabiliriz. Ama bunların hepsinin bir bu psikolojinin altında zayıf kalacağı inancındayım. O yüzden bunlara hiç değinmeden kısa bir konuşma yapacağım ve sözümü bitirmiş olacağım. Sayın Bakanım, bu tesisimiz uzun zamandan beri aslında yarım kalan bir tesisimiz bazı sıkıntılardan dolayı. Onun yanında bu tesisi yaptık, bitirdik ve 15. spor kompleksimiz aslında ve Ahmet'imiz de inşallah yakın zamanda 15. yaşına girmiş olacak. Bizim dönemimizde de 5. spor tesisimizi açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Aslında 5-6 ay önce bu tesisimiz bitti. İsim vermek istiyoruz. Çünkü daha önce açmış olduğumuz spor komplekslerinin isimlerini hep böyle sporcularımıza ve bu tür arkadaşlarımızın isimlerini vererek onları yaşatmaya çalıştık ki bunlardan bir tanesi Buse Sürmeneli kardeşimizin ismini vererek açmış olduğumuz spor kompleksimiz. Diğerini Mete Gazoz kardeşimizin ismini verdiğimiz bir spor tesisimiz. Daha sonra da Ahmet Çalık kardeşimizin ismini vererek onun ismini yaşatmaya çalıştığımız bir spor kompleksimiz var. Yeni Nesil Yaşam Merkezimiz var. Beşinci tesisimiz olarak bunu açacağız. Tesis bitti. İsim arıyoruz. Ne isim verebilirim diye. O arada tabii bu elim hadiseyi olduğunu hep beraber yaşadık. Bu vesileyle Sayın Yasemin Hanım bizi ziyarete geldiğinde bu konuları konuşurken tam da isim aradığımız bir döneme geldiği için bu tesisin ismini Ahmet'in ismini verelim diye karar kıldık. Ne kadar da isabetli karar verdiğimizi bir kez daha görüyoruz. Tabii Ahmet yaşı küçük ama o kadar olgun, o kadar olgun mesajlar verdi ki bize, neredeyse toplumun tüm kesimlerine hitap eden, tüm kesimlerini birleştirmeyi becerebilen bir mesaj vererek aslında şehit olmuş oldu.
Söyleyebilecek bir şeyim yok. Çünkü yas sürecine giremeden daha büyük bir mücadeleyle karşı karşıya kalmak zorunda kaldım. Bir tane Ahmet gitti, diğer Ahmetler gitmesin diye. Hala daha ayakta durmaya çalışıyorum. Ama güzel bir kavuşma olacak. Buna inanıyorum. Allah'a inanıyorum. Ahmet'e inanıyorum. Buradan bakanımıza çok teşekkür ederim. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş her şey. İnşallah hayırlara vesile olur. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ahmet konusu açılınca da genelde gözyaşlarına boğulan bir insanım. Ahmet, annesinin çok güzel ifade ettiği gibi dünyaya bir misyonla gönderilmiş bir üstad ruh. Ben bunu onu tanıdıkça, annesinden dinledikçe çok hissettim. Ve Ahmet'in bir sembol çocuk olarak, tıpkı Filistin'deki, Gazze'deki sembol çocuklar gibi, nasıl onlar Gazze'de barışa ve özgürlüğe öncü olacaksa, Ahmet'in de Türkiye'de çok büyük bir toplumsal dönüşüme öncü olacağına inanıyorum.
Ahmet evladımızın tüm Türkiye'nin evladı olduğunu ve hepimizin onu tanıdıktan sonra hepimizin yüreğinden bir parçanın koptuğunu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Kıymetli belediye başkanımız ifade etti. Aslında Ahmet hakikaten tüm çocuklar adına bir şehit hükmündedir. Şehadet şerbetine kavuşmuştur.
Özellikle tabii bu tesisi açmak sadece spor adına bir iş değil. Bana göre toplumsal dönüşümle ilgili önemli bir mesaj. Mattia Ahmet'in ismi bu tesiste yaşatılacak olsa da evladımızın ismi gerçekten aslında 85 milyonun gönlüne ilmek ilmek işlendi. Gerçekten bu süreci hep beraber yaşadık. Yine tanıdıkça, kaybettikten sonra Ahmet'i tanıdıkça, Ahmet'in yaşam sürecindeki yaptıklarını gördükçe gerçekten çok entelektüel, karizmatik, cesur, yetenekli bir genç olduğunu, iyi yetiştirilmiş bir genç olduğunu hepimiz fark ettik. Yine toplumsal olaylara karşı tepkisini Malta'da babasından konuşurken öğrendiğimiz kadarıyla Malta'daki bir gösteride Filistin için tavrını koyabilen cesur bir yürek aynı zamanda. Bunlar güzel özellikler. Aile içindeki diyalogları da görüyoruz. Gerçekten bizlerin de bir özellikle toplumsal olarak anne ve babaların yapması gereken önemli konulardan bir tanesine de işaret ediyor. Ben de bir baba olarak, 4 tane çocuk yetiştirmiş bir baba olarak en önemli özelliklerden bir tanesinin ailelerin çocuklarının yaşam süreci içerisinde onlarla konuşmaları. Sevgi bedava. Gerçekten burada şunu görüyoruz. Bu aile sevgi dolu bir yumak oluşturmuş. Babası, annesi, anneannesi, çevresi, arkadaşlarıyla olan diyaloglara baktığınız zaman bize bir ışık yakıyor. Bir iyilik ışığını yakan güzel bir örnek olarak gösterebiliriz gerçekten.
Ahmet kardeşimizi 85 milyon olarak iyi tanıdık. Böylesine genç, cesur ve yürekli bir gencimizin hayatını kaybetmesi bizleri gerçekten derinden üzdü. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuyu yakından takip ediyor. Kendileri kabul ettiler aileyi. Gerçekten hayat dolu bir gencimizin hayattan koparılması bütün toplumu üzmüştür. Ama Ahmet gerçekten gençlere model olabilecek bir delikanlı. Yakışıklı, cesur, sporu seven, müziği seven, sanatla iç içe, aile, hayat dolu, özgüveni yüksek bir gencimiz. Onun hatırasını yaşatılması gerçekten çok çok önemli. Biz de süreçleri takip ediyoruz. Bugün aileyle beraber de bu açılışta birlikteyiz. Toplumumuzda bir hassasiyet oluştu bu konuda. İyilik ateşi yakıldı gerçekten bu gencimizin yaşamını yitirmesi insanları etkiledi. Enerji dolu, cesur yürekli bir genç. Biz aileye sabır diliyoruz. Onların da tabii bir mücadelesi var. Her mücadelelerinde yanlarında olacağız. Yine bu süreç toplumumuzun yakından takip ettiği bir konu. Ama biz işin iyilik yönüne, topluma sağlayacağı katkılara bakıyoruz.